Deniz eserini vurmuş. Hakikaten. Alaçatı Delikli Koyu geçmiş. Alaçatı'ya gitmeye gerek yok. Delikli Koy'a da gitmeye gerek yok. Ayvalık Badavut'ta.
Hikayemi izlediniz, hemen geldiniz değil mi?
Elini burada tamam. Nefesini sıkı tut. Burnuna da içeri su alma.
Delikli Koyu aratmayacak bir görüntü. Badavut'tayız. Çeşme, Alaçatı, Delikli Koy değil, Badavut, Ayvalık tavsiye edilir. Hakikaten. Berrak bir deniz. Doğa bozulmamış. İnsan eli değmemiş. Sadece doğa elini değdirmiş ve sanat eseri yaratmış. Burada görüyorsunuz. Doğa bozulmamış. Tasarım doğa. Doğa kendi gücünü göstermiş ve hakikaten güzel bir yer oluşturmuş.
Mükemmel bir deniz. Hakikaten doğa kendi şeklini vermiş. Herhangi bir insan eli değmeden tasarım budur. Bu tarafta Amerika'daki kayalıklara benzer bir görüntü var. Zaten eşi benzeri bulunmaz.